Tahmini bir aydır zeytin çekirdeği yutuyorum. Hocama fayda veya zararını sorar mısınız diye sormuş. Fayda veya zararını öğrenmeden yutuyorsa enteresan tabii. Buyurun hocam.
Şimdi efendim bu zeytin çekirdeği ne amaçla kullanıyor bilmiyorum. Yani önce onu şey bilmek lazım.
Ben sizden de hiç duymadım.
Yalnız zeytin, bak zeytin çekirdeğinin müthiş bir şifa gücü var. Mesela eğer bademcik iltihaplanması kronikleşmiş ise, sık sık boğaz enfeksiyonu ağır derecede geçiriyor ise faranjit, özellikle tonsilit, bak Hüseyin, burada ne yapacaklar biliyor musunuz çocuklar için? Doktor mesela karar vermiş, alacağız diyor bademciği, hmm. kurtarabilirsiniz. Bu zeytin çekirdeğini, zeytin çekirdeğini iyice ezeceksiniz, toz haline getireceksiniz. Bir tülbente bunu sarıp akşamdan sabaha çocuğun boğazına tülbentle bu boğaz kısmına gelecek şekilde, yani şöyle bir avuç zeytin çekirdeğinden bunu yapın. Kurban olduğum Allah. Hiç yani affetmez. Değil mi? Buyur, dıştan kullanıyorsun. Hadi anlat bakalım şimdi bunu, bunu, bu, bunu nasıl izah edeceksiniz? Değil mi? Yani şimdi e, bunu söylemeye çalışıyorum. İlminiz, yani biliminizi ilmi anlamak için gayret edeceksiniz. O anlamda kullanacaksınız. Bunu yaptığınız an işte başarıya ulaşırsınız. Mesela örnek vereyim. E, bel fıtığında kırk kilit bitkisi Equisetum arvense. Efendim protrüzyon var. Bulging diye yazar, bulging diye yazılır. E, bulging'i var, herniyası var. E nasıl düzeltiyor bu bunu? Dıştan sürüyorsunuz. İşte kırk kilit bitkisi, hodri meydan. Bilim çözemiyor, sonunda diyor ameliyata gel. Tamam, ben ameliyata ve bilime karşı değilim. Ama bunun çözümü var. Evelallah yüzde doksan dokuz bununla çözüyorsunuz bunu ve bunu dıştan kullanıyorsunuz. Çünkü efendim bunun yapısında silikat var. Çok özel bir silikat yapı, öyle bir kimyasal yapı ki bunu dıştan sürüyorsunuz siz. Ve deri bunu emmeye başlıyor. Absorbe oluyor ve doğru gidiyor herniya, merniya, işte bulging'tir, protrüzyondur, düzeltiyor. Kaç kişi biliyorum. Ben isim veremem Hüseyin.
Ben de
Ameliyatlık deyip bunu kullandıktan sonra düzelen kaç kişi tanıyorum.
düzelen.
Doktor ameliyat başka çaren yok diyor. Şimdi bakın ben doktor deyince lütfen burası yanlış anlaşılmasın. Ben tıbba saygısı olan bir insanım. Mesela bunu bulamadınız. Bunu bulamadınız. Acı elma yağı. Bakın bir tatlı kaşığı acı elma yağını alın ki Anadolu'da acı elma yağı denir. Bu şeyden çıkartılır. Ee, adaçayı yağıdır.
Adaçayı.
Bir de susam yağı, bir yemek kaşığı. Ağzına beraber dolu karıştırın. Bak bakalım o boyun fıtığın senin geçiyor mu geçmiyor mu? Efendim bunun bilimsel tarafı. E bunun kimyasını anlatırız, nasıl olduğunu görürsün. Şimdi bazı kimyayı anlatamayacağınız müdahaleler de vardır. Osmanlı hamamlarındaki tellaklar. Adam öyle bir masaj yapıyor ki ne boyun fıtığı bırakıyor ne bel fıtığı. Peki biz bu kültürü, bu melekeyi, bu yeteneği bugüne aktarabildik mi? Hayır efendim, elle melle geçer miymiş? Göbek taşına yatırıp da yapacağı masajla. E tabii anlayamazsın çünkü karşındaki o sanatkarı, o el melekesi olan insanı horluyorsun, aşağılıyorsun. E dolayısıyla sana o ilim kapıları açılmaz, anlayamazsın.